Murad I, Orhan Bey'in oğlu, Osmanlı İmparatorluğu'nun üçüncü padişahı olarak bin üç yüz altmış iki bin üç yüz seksen dokuz yılları arasında hüküm sürdü. Tahta çıktığında, genç yaşına rağmen büyük bir liderlik sergiledi. İlk olarak, Balkanlarda fetihlere yöneldi ve Edirne'yi başkent yaptı. Osmanlı'nın Avrupa'daki etkisini artırdı. Murad I, aynı zamanda devlete askeri disiplin kazandırarak Yeniçeri Ocağı'nı güçlendirdi. Savaşçı ruhu ile tanınan Murad, Kosova Meydan Muharebesi'nde Sırplara karşı zafer kazanarak Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini pekiştirdi. Ancak, saltanatı sadece savaşlarla değil, aynı zamanda adalet anlayışla da şekillendi. Murad, halkın refahını gözeterek, vergi sistemini düzenledi ve sosyal adaleti sağlamak için çalıştı. Sonunda, bin üç yüz seksen dokuzda Kosova'da şehit düşmesi, onu bir efsane haline getirdi. Murad I, sadece bir padişah değil, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun temellerini atan bir liderdi. Onun mirası, sonraki padişahlar için ilham kaynağı oldu.